İnnel hamdelellahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqin mustakim va'fu anna ya Rahim va'fu anna ya Kerim واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbi, İlahi ya Rabbi, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. İlahi ya Rabbi, bütün yarattıklarının rızkını veren sensin. Sen Rahman ve Rahimsin. Belediyemize lütfettiğin imkanlar için sana sonsuz hamdolsun. Allah'ım, belediyemizi her daim başarılı eyle. Halkımızın faydasına güzel hizmetler yapmayı nasip eyle. Başta belediye başkanımız olmak üzere belediye çalışanlarına ve emeği geçenlere sıhhat, afiyet nasip eyle. Kardeşlerimizin hizmetlerini artır Allah'ım. Alınan araçları ilçemize hayırlı eyle. İlçemizi kaza, bela, afet ve musibetten muhafaza buyur Allah'ım. Yurdumuzu kaosa sürüklemek isteyenlere, yapılan hizmetleri baltalamak isteyenlere karşı en güzel cevabı halkımıza hizmet ile veren belediyelerimizin hizmetlerini kabul buyur Allah'ım. Silahtan, kandan ve gözyaşından beslenen dahili ve harici düşmanları kahru perişan eyle Allah'ım. Dün atalarının Çanakkale'de verdiği kahramanlık örneğini bugün yurdun dört bir yanında gösteren şerefli ordumuz ve emniyet güçlerimizi muzaffer eyle Allah'ım. Yurdumuzun her bir yanında yedi düveli arkasına almış, onların maşası olmuş kukla terör örgütüne karşı canını ortaya koyan vatan evlatlarını, günümüzün Bedir aslanlarını sen muhafaza ve muzaffer eyle Allah'ım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
11 yıldır sözümüz söz, yorulmak yok, durmak yok. 11 yıldır özümüz öz, vazgeçmek yok, dönmek yok. Aynı yolda, aynı aşkla, daha nice, daha nice, nice yıllara. Haykıralım tüm dünyaya.
Parti, işte burada AK Parti, işte burada AK Parti, AK Parti, AK Parti. Biz yine biz yeni biz yine yeniden düşeriz yollara gece gündüz demeden. Kar bora fırtına olsa da ne çıkar? Gönlümüzde büyük bir aşk var. Gönlümüzde Türkiye'miz var, Türkiye'miz var, Türkiye, Türkiye, Türkiye. 11 yıldır sözümüz söz, yorulmak yok, durmak yok. 11 yıldır özümüz öz, vazgeçmek yok, dönmek yok. Aynı yolda, aynı aşkla, daha nice, daha nice, nice yıllara haykıralım tüm dünyaya AK Parti, işte burada AK Parti.